Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Abone olmayı ve e, bildirimleri açmayı sizlerden ricam unutmayın. Herkesin e, yeni yılı kutlu olsun bu arada. iki bin yirmi dörde giriş yaptık. Arkadaşlar bugün sizlere e, çok efsanevi bir e, yöntem göstereceğim. Bu yöntem sayesinde e, her ay Vodafone'dan bir gigabayt internet alabileceksiniz. E, üstelik hiçbir şeyle uğraşmanıza gerek yok. E, sadece linke tıklıyorsunuz ve bir gigabayt internet kazanıyorsunuz. Şimdi yalanlayacak arkadaşlarımız olacaktır. İşte yalan söylüyorsun falan filan. Tabii ben her zamanki gibi arkadaşlar kanıtımla geldim. Şöyle S M S ekranına geçiş yapıyorum. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar ben bugün öğlen on ikiyi yedi geçe e, bu yöntemle bir gigabayt internet kazanmışım Vodafone'dan. Saat de şu anda on ikiyi çeyrek geçiyor diyebiliriz. Yukarıda da görmüş olduğunuz gibi. Evet arkadaşlar, şimdi geldik bu yöntemle sizler nasıl benim gibi internet kazanırsınız, bunun adımlarını. E, detaylara inmeden önce arkadaşlar sizlere Telegram kanalımdan bahsetmek istiyorum. Bu Telegram kanalında da internet kazanma videoları ve kampanyalarından bahsetmekteyiz. Ee, bu kanala da katılım sağlayabilirsiniz. Her neyse arkadaşlar, şimdi hızlı bir şekilde ben e, galerime gidiyorum. Ee, burada sizlere göstermek istediğim bir şey var. Arkadaşlar şimdi sizlere açıklama kısmında bir link vereceğim. Bu interneti kazanmak için o linke tıklamanız gerekiyor. O linke tıklar tıklamaz da e, o link sizlere Tobi'ye aktaracak. Ben az önce S S çekmiştim kendi telefonumda. E, Tobi sizleri şöyle karşılayacak arkadaşlar. Size şuradaki mesaj lazım. Görmüş olduğunuz gibi hediyeniz yirmi dört saat içerisinde hattınıza tanımlanacak. E, gelen S M S sonrası kullanıma başlayabilirsiniz. Şimdi bu mesajı aldıktan sonra her şey çok kolay. Yani Tobi'den bu yanıtı aldıktan sonra her şey çok kolay. Aşağıda filmleri tahmin et, şarkıları bul e, şeyleri çıkacak, seçenekleri çıkacak. Sizler filmleri tahmin et diyeceksiniz arkadaşlar. Filmleri tahmin et dedikten e, sonra Tobi e, ilk soruyla başlayalım. Sizce bu hangi film falan diyor. E, bunu doğru seçmenize gerek yok arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ben kafadan attım. Şöyle burada Tobi'de beş altı saniye vakit geçireceksiniz. İşte buradan e, bir iki tane seçeneğe tıklayacaksınız. Ardından çıkış yapacaksınız arkadaşlar. Ve sizlere Vodafone'dan şöyle bir mesaj gelecek. Yani oradaki e, yanıtlara doğru cevap vermeniz gerekmiyor. Sadece oranın e, Tobi ile beş altı saniye vakit geçirin ve bir gigabayt internet kazanın. Sistem tamamen bu şekilde. E, linki açıklama kısmına bırakacağım. O linke tıklayaraktan e, internet kazanabilirsiniz böyle benim gibi bir gigabayt. Yapamayan arkadaşlar da yorumlarda belirtsin. Herkese e, tek tek destek olacağım. E, aynı zamanda da arkadaşlar e, Bu bahsetmiş olduğum linki Telegram kanalımda da paylaşacağım. Telegram kanalıma da gelip e, abone olup tüm kampanyalardan ve videolardan haberdar olabilirsiniz. Şu anki göstermiş olduğum e, yöntemdeki e, linki hem bu videonun açıklama kısmına bırakıyorum, hem de e, şu an ekranda görmüş olduğunuz Berdan Medya Telegram kanalında paylaşıyorum arkadaşlar. Açıklama kısmından linke erişemeyenler e, Telegram kanalımıza gelip linke erişim sağlayabilirler. E, Telegram kanalımızın linkini de e, açıklama kısmına ve yorumlar kısmına bırakıyorum. Başta da belirtmiş olduğum gibi arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı sizlerden ricam unutmayın. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. E, bir sonraki videoda görüşürüz. Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı sizlerden ricam unutmayın. Bugün arkadaşlar Vodafone'dan iki gigabayt bedava yılbaşına özel internet nasıl kazanırız bundan bahsedeceğim. Videoya geçiş yapmadan önce arkadaşlar şöyle ekranda şu an görmüş olduğunuz gibi bizim bir tane Telegram kanalımız var. Bu Telegram kanalında arkadaşlar internet kampanyalarından ve videolarından bahsetmekteyiz. Ee, açıklama kısmındaki ve yorumlar kısmındaki linkten sizler de bu kanalımıza katılım sağlayarak internet kampanyalarından ve videolarından haberdar olabilirsiniz. Fazla uzatmadan hemen videomuza geçiş yapıyoruz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Arkadaşlar öncelikle e, Vodafone Yanımda programına geliyoruz. E, Tobi'ye giriyoruz. Tobi'ye girdikten sonra arkadaşlar e, yeni yıla yaklaştığımız için bizlere şöyle bir mesaj gönderiyor. Merhaba, ben dijital e, asistanınız Tobi. Yeni yıl yaklaşırken iki bin yirmi dördün sizin için nasıl geçtiğini tahmin etmeye çalışıyorum. Tahminimi öğrenmek için birkaç eğlenceli soruyu yanıtlamanız yeterli. Başlayalım mı diyor. Ee, şu aşağıda seçenekler çıkıyor arkadaşlar. Sizler belki daha sonra diyorsunuz. Ee, belki daha sonra e, dedikten sonra tekrardan şöyle bir e, Tobi'den yanıt geliyor sizlere. Tekrardan aşağıda üç dört tane seçenek çıkıyor. Ondan sonra e, o seçeneklerin içinde iki gigabayt kazan da yer almakta. Sizler aşağı kısımdan iki gigabayt kazan diyorsunuz. Ve ardından iki gigabayt internet kazanıyorsunuz. Ben kazanamadım. Görmüş olduğunuz gibi yaptım. Bana daha önce adresimi paylaştığım için zaten iki gigabayt internet vermiş. E, o yüzden bana şu an için vermiyor. Ama sizler e, bunu yapar yapmaz iki gigabayt internet kazanacaksınız. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unutmuşum. Bu göstermiş olduğum adımları yapmadan önce Vodafone Yanımda programını Play Store veya App Store'dan güncelleyin. Vodafone Yanımda'nın son sürüm olduğundan emin olarak göstermiş olduğum adımları uygulayın. Başta da belirtmiş olduğum gibi kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı sizlerden ricam unutmayın. Bugün sizlere arkadaşlar Vodafone'da bedava beş gigabayt internet nasıl kazanırız, bunun adımlarını göstereceğim. Ee, videonun detaylarına geçiş yapmadan önce arkadaşlar sizlere Telegram kanalımdan bahsetmek istiyorum. Ee, bu Telegram kanalımızın içerisinde bedava internet kazanma kampanyalarından ve videolarından bahsetmekteyiz. Açıklama kısmına ve yorumlar kısmına bırakmış olduğum link üzerinden sizler de Telegram kanalımıza katılım sağlayabilirsiniz. Fazla uzatmadan hemen videomuza geçiş yapıyoruz. Öncelikle arkadaşlar Vodafone Yanımda programına giriş yaptıktan sonra aşağı kısımda hesabın bölümü yer almakta. Hesabın bölümüne bir kere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buraya tıkladıktan sonra görmüş olduğunuz gibi hat ayarları mevcut. Bu hat ayarlarına da bir kere tıklıyorsunuz arkadaşlar. Buraya tıkladıktan sonra yukarı bölümde internet ve servis ayarları mevcut. Buraya da bir kere tıkladıktan sonra görmüş olduğunuz gibi beş gigabayt internet kazanabileceğimiz ekrana geçiş sağladık. Burada bu ayarlar şu an ekranda görmüş olduğunuz gibi olacak sizde de. Yani sizde dört buçuk G servisi aktif olacak. Fakat sizler dört buçuk G'nin altındaki beş G'yi aktifleştireceksiniz. E, bu beş G'yi aktifleştirir aktifleştirmez de Vodafone'dan beş gigabayt internet kazanacaksınız. Evet, şimdi inanmayan arkadaşlar için videonun sonuna bir kanıt bırakacağım. Oradan da görebilirsiniz benim bu kampanyadan beş gigabayt internet kazandığımı. Ha bu arada ben beş G'yi aktifleştirmeyeceğim. Çünkü aktifleştirsem de internet kazanamayacağım. Daha önceden kazanmıştım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ben daha önce bu kampanyadan beş gigabayt internet kazanmışım. Ee, bu arada e, ben bu S S'i gittim kendi kanalımda daha önceden bu kampanyayı anlattığım e, bir videomdan aldım. Bilginiz olsun, çünkü mesajlar benden silinmişti. S M S ekranına erişim sağlayamadım. O yüzden e, bu kampanyanın bir videosunu buldum kendi kanalımda önceden bahsetmiş olduğum ve o videonun içerisinden e, S S aldım. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Başta da belirtmiş olduğum gibi sizlerden ricam kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Birçoğunuz videoları izliyorsunuz fakat abone olmuyorsunuz. Aynı zamanda videoları baştan sona izlemeden de yorumlar kısmında olumsuz olumsuz e, yazmayın arkadaşlar. Olmuyor, işte yapamadım, yalan vesaire. Baştan sona izlemeden herkes yalan yazıyor. İzlemiyorsun, yalan yazıyorsun. İzle, olmazsa ondan sonra yalan yaz. Her neyse, hemen videoya geçiş yapalım. Arkadaşlar çok efsanevi bir yöntem buldum. Daha doğrusu bir arkadaşım söyledi. Ben de hemen videosunu çekmeye karar verdim. Öncelikle Vodafone Yanımda uygulamasına giriş yapıyorsunuz arkadaşlar.
Giriş yaptıktan sonra Tobi'ye giriyorsunuz. Tobi'ye girmeden önce şunu üzerine basa basa altını çize çize belirteyim. Arkadaşlar Vodafone'un Vodafone Yanımda'nın son sürümünü kullanıyorsunuz. Yani App Store veya Play Store'dan güncelliyorsunuz. O şekilde Vodafone Yanımda programına giriyorsunuz. Her neyse arkadaşlar, şurada Tobi var. Tobi'nin üzerine tıklıyoruz. Burada arkadaşlar Tobi'ye yazıyorsunuz ki on beş gigabayt internetim gelmedi. Tobi'ye gönderiyorsunuz şöyle. Evet arkadaşlar, bu mesajı yazdığınız takdirde hattınıza sizin on beş gigabayt internet tanımlanıyor. Şimdi diyeceksiniz ki sana neden gelmedi? Görmüş olduğunuz gibi benim arkadaşlar hattım faturalı. Bu faturasız hatlar için geçerli. Yani faturasız tüm Vodafone'lular Tobi'den gelip on beş gigabayt internet alabilirler. Ee, videoyu buraya kadar izlediyseniz kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ee, Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın. Daha fazla internet kazanmak istiyorsanız da bu tarz videoların e, devamı için olumlu veya olumsuz yorumlarınızı e, bana belirtebilirsiniz. Aynı zamanda kanalımda birçok e, internet kazanma, para kazanma e, ile alakalı video var. Onları da izleyip Vodafone'dan e, veya farklı operatörlerden sınırsız bir şekilde internet kazanabilirsiniz. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun. Tekrardan kendinize iyi bakın. Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Abone olmayı ve bildirimler açmayı sizlerden ricam unutmayın. Bugün sizlere arkadaşlar Vodafone'da ücretsiz çark çevirmeden beş gigabayt internet nasıl kazanırız bunlardan bahsedeceğim. E, videoya geçmeden önce arkadaşlar e, tekrardan sizlerden ricam, birçoğunuz videoları izliyorsunuz fakat abone olmuyorsunuz. Bu beni çok üzüyor ve motivasyonumu düşürüyor. E, sizlerden tekrardan ricam abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. E, bu tarz videolar hakkında da e, yorumlarınızı daha fazla gelmesini, bu tarz videoların daha fazla çekilmesini istiyorsanız yorumlar kısmında olumlu veya olumsuz belirtebilirsiniz. E, yapamadıysanız da yorumlarda belirtebilirsiniz. Destek oluyorum hepinize tek tek. E, Vodafone Yanımda uygulamasına giriş yapıyoruz arkadaşlar. Videoyu baştan sona izleyin. Çünkü atlayarak e, yapmayı denerseniz olmuyor. Sadece iki üç dakika sabredin. Baştan sona izledikten sonra kendiniz de deneyin. Tobi'ye giriyoruz arkadaşlar. Evet, Tobi'ye girdikten sonra Tobi bizleri güzel bir şekilde karşılıyor. Ee, arkadaşlar buraya bağlantı kontrolü yazıp Tobi'ye gönderiyoruz.
Tobi bizlere seçenek sunuyor. Diyor ki bağlantı kontrolünüzü yapabilmem için hangi konuda problem yaşadığınızı öğrenebilir miyim? Aşağıda seçenekler var üç tane. İnternet, ses ve S M S. Siz internet kısmına basıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü biz internet kazanacağız. O yüzden internete basıyoruz. Bu arada ben kazanamayacağım. Çünkü ben zaten yaptım bugün. Ben bunu sadece sizlere gösterme amaçlı çekiyorum. Yani sizler benim bu göstermiş olduğum adımlarla kazanabilirsiniz eğer bunu ilk kez yapıyorsanız. Yani bu göstermiş olduğum taktiği ilk kez yapıyorsanız. Evet, Tobi burada bizlere bir şeyler bir şeyler söylüyor, yazıyor. Evet, seçenekleri sunmaya başladı. Evet, benim arkadaşlar konum kapalı. Neden? Çünkü benim adresim videoda gözüküyor diye ben ayarlardan konumumu kapattım. Fakat siz bunu bir videoya çekip paylaşmadığınız için ayarlardan konumunuzu açarak göstermiş olduğum, e, adımları uygulayın. Aksi takdirde internet kazanamazsınız. Şu an beni Ankara'da gösteriyor arkadaşlar. Ben Ankara'da değilim. Bu yanlış. Şurada benim konumum yazıyor diye arkadaşlar, benim adresim yazıyor diye e, ben orayı sansür yapmak yerine direkt konumumu kapattım. Burada sizin adresiniz yazacaktır. Şu Ankara yazan kısımda. Konumu seç dedikten sonra da arkadaşlar hattınıza beş gigabayt internet, e, tanımlanacaktır. Bu adımı beş dakika ayırarak yapabilirsiniz. Videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Tekrardan abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Takıldığınız bir kısım olursa da yorumlar kısmında bana sorabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.